Evet canlar. Şimdiki konumuz fiilde yapı. Peki biz fiilde yapıda ne göreceğiz? Günaydın. Günaydın. Nasılsınız? İyiyiz. Siz nasılsınız? Ben deyim. Teşekkür ediyorum. Oturabilirsiniz. Fiil de yapı. Nedir? Basit, türemiş ve birleşik göreceğiz. Şimdi basit sözcük neydi? Önce bir onu hatırlayalım hatırlarsanız. Basit ne demek kelime anlamı olarak? Sade demek. Peki biz bunu sözcükte nasıl göreceğiz? Hangi eki almamış? çok güzel yapım eki almamış sözcükler olarak göreceğiz. Çünkü sen biliyorsun ki yapım eki eklendiği sözcüğün anlamını, türünü ve görevini değiştiren ekti. Şimdi geliyorum türemiş yapılı fiile. Peki türemiş yapılı fiil deyince bir şeyin türemesi değil mi? Olmayan bir şeyin ortaya çıkması. Hemen bir örnek veriyorum. Bu nedir? Kalem. Kalem yazı yazmaya yarayan bir araçtır değil mi? Evet. Nutli keki getirdim. Kalemlik. Kalemlik oldu. Peki bu nedir? Kalemleri içerisine koyduğun çanta. Algı ekle. Görevi değişti mi? Türü değişti mi? Evet. evet. Yazı yazmaya yarayan araç çıkan yani ne oldu? Çanta oldu. Peki birleşik yapı nedir? Harika oldu. Üstüne bir şeyler birleşecek değil mi? Tunar bravo sana. E peki Türkçe'de nasıl olacak? İki kelimenin birleşmesiyle meydana gelen yapıya da birleşik yapılı diyoruz. Yapılarına göre uygun tutacağı işaretleyiniz bakalım. Kim yapmak ister? Haydi bakalım Zeynep Eda. Şimdi sen bunu ayırıyorsun ekine köküne. Evet. Bir köpülmüş, bu yılan geçmiş zaman. Evet. İki, üçüncü tekil, o. Çok güzel. Kim sevmiş? O. O. Çok güzel. Biz buna ne diyoruz? Üçüncü tekil şahıs eki diyoruz. Fiilden fiil yapım eki aldı. Yapım ekini gördüğün takdirde direkt türemiş fiilleri işaretliyorsun. Anlamca kaynaşmış birleşik fiiller ne demek? Sakın gözün korkmasın. Bizim deyimlerimizdir bunlar. Değilmişmiş fiillerdir çocuklar. Mesela gözden düşmek anlamca kaynaşmış birleşik değildir. El vermek yine anlamca kaynaşmış birleşik değildir. Anlaşıldı mı? Güzel.